Merhabalar gençler, ben Yunus Hoca. Temelim yok hiç bilmiyorum diyenler için matematik antrenörü kitabımızı çözüyoruz. Sayfa yüz elli altı, dipnotta incelikler. Arkadaşlar dipnotta incelikler sayfasında altı tane soru var ve bu altı tane sorunun altında dipnot var. Mesela birinci soruyu çözmen için gerekli olan dipnotu, gerekli olan ipucunu, püf noktasını vermiş sana. İkinci soru için, üçüncü soru için, dördüncü, beşinci ve altıncı soru için derken e, böylelikle sana soru soruyu çözdürecek ipuçlarından bahsetmiş. Hocam ben bu kitabı nasıl temin ederim dersen videonun altındaki açıklama linklerinden bu kitabı temin edebileceğin e, yerler var. Buraya tıklayıp bu kitabı temin edebilirsiniz. Videonun sağ üst köşesindeki i harfine tıkladığınız zaman da bir oynatım listemiz var. Bu oynatım listemizde bu kitabın bütün e, derslerini, daha doğrusu bütün sayfalarının çözümlerini içeren videolar var. İstediğin sayfanın videosunu izleyebilirsin arkadaşım. Birinci soruya geçeceğiz. Birinci soruya geçmeden önce her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlarım sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen videoları beğenip paylaşıp kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman birinci soruyla başlayalım. Birinci soru demiş ki beş kök on iki eksi iki kök on iki işlemin sonucu kaçtır? Kök on ikiyi bu şekilde bırakmak imkansız. Bu şekilde bırakamayız. Ne yapacağız? Açacağız. Kök on iki dediğimiz şey aslında dört çarpı üçtür. Hocam ben açmayı tam bilmiyorum. Hani sen dört çarpı üç diyorsun ama bunu nereden getiriyorsun dersen on ikiyi asal çarpanlarına böleceksin. Asal çarpanlarına bölerken şöyle yapıyorsun. ikiye bölüyorsun altı, ikiye bölüyorsun üç, üçe bölüyorsun bir ve böylelikle on iki dediğin şeyin aslında iki çarpı iki çarpı üç olduğunu bilirsin. Getirip bu şekilde yazsan bile kabul olur. Çünkü beş çarpı on iki yerine artık iki çarpı iki çarpı üç eksi iki kök üç yazdığınızda iki çarpı iki çarpı üçten arkadaşlar ikinin karesi olduğunu anlarsınız zaten burasını. Ben bir daha bir tık daha ilerleyeyim hadi. ikinin karesi çarpı üç olsun burası. Eksi ikinin üçüncü yani ikinin e, kök üç olsun. Devam edersek renk değiştireyim daha iyi görün. Şu iki bu derecesi de iki olduğu için iki kendi dışarıya atacak. beş çarpı iki olarak geldi. İçeride sadece kök üç kaldı ve eksi iki kök üç oldu. beş ile ikinin çarpımından dolayı on oldu. on kök üç eksi iki kök üç. Kök üçler dereceleri ve kökün içerisindeki sayılar aynı olduğu için çıkarma yapabiliriz. Bu da sekiz tane kök üç demek oluyor. Yani şöyle düşünebilirsin, kök üç yerine sakız desen on tane sakız eksi iki tane sakız. Kaç tane? sekiz tane sakız olur. Neye sakız demiştik? Kök üçe. O zaman cevap sekiz kök üç olur. İkinci soru beş çarpı kök içerisinde yirmi yedi çarpı beş çarpı kök içerisinde üç işleminin sonucu kaçtır? yirmi yediyi yine aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. yirmi yedi üçe bölüyorsun dokuz, üçe bölüyorsun üç ve üçe bölüyorsun bir. Böylelikle yirmi yedi dediğim şeyin aslında üç çarpı üç çarpı üç olduğunu bilirsiniz. Getirip buraya yazarsanız. beş çarpı yirmi yedi yerine şöyle yazıyoruz. üç çarpı üç çarpı üç, kökün derecesi iki unutmayın. Çarpı beşin üçüncü kuvveti.
Şimdi arkadaşlarım şöyle yapıyorsunuz. üçün üçüncü kuvvet, yani üç ile üçün çarpımı üçün karesi yapacaktır. Şöyle üçün karesi çarpı üç çarpı beş çarpı kök üç. Bu da kendi dışarıya atarsa kareler gittiğinden dolayı bu kendi dışarı atarsa beş vardı. beşin yanına çarpı üç olarak gelecek ve içeride üç var. Çarpı beş kök üç. Şimdi arkadaşım bunların çarpımı nasıl olacak biliyor musun? Hadi beraber çarpalım. Burada kök üç ile kök üçün çarpımı zaten üç olacak. Burada sıkıntı yok. Burada da beş var. beş ile üçün çarpımı on beş. beş de burada yetmiş beş. yetmiş beş çarpı üç de iki yüz yirmi beş yapar. Bu işlemin sonucu da iki yüz yirmi beş olur arkadaşım. Bir daha anlatayım. beş ile üçü zaten çarptık. Burası on beş. Burada da beş vardı. on beş ile de beşi çarptık yetmiş beş. Kök üç ile kök üçün çarpımından da da üç geldi. yetmiş beş çarpı üç eşittir iki yüz yirmi beş cevabını aldık. Üçüncü soruya geldik. üç virgül yirmi dört eksi iki nokta seksen dokuz bölü sıfır nokta sıfır bir. üç nokta yirmi dört dediğimiz şey e, sanırım şöyle yaparsak üç yüz yirmi dört, hani ne olduğunu bilmiyorsanız ikiye böldünüz yüz on iki mi? Hayır, yüz altmış iki. Evet, ikiye böldünüz seksen bir. ikiye böldünüz, ikiye bölünmüyor. üçe böldünüz e, yirmi yedi. üçe böldünüz dokuz. üçe böldünüz üç ve üçe böldünüz bir geldi. Böylelikle üç yüz yirmi dört dediğimiz şey aslında iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç oldu. Ve böylelikle iki, iki ile iki zaten ikinin ikinci kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti çarpı üçün ikinci kuvveti olacak. Bu da üçün dördüncü kuvveti ya da dokuzun ikinci kuvveti. dokuz, iki, on sekizin ikinci kuvveti olur bu da. on sekizin ikinci kuvveti. Yani üç yüz yirmi dört dediğimiz şey on sekiz ikinci kuvveti. Ama ben bunu bu şekilde yazmayacağım şimdi. Çünkü neden? Çünkü ondalık sayı. Ondalık sayı olduğu için şöyle yazacağız arkadaşlar. üç yüz, üç nokta yirmi dördü şöyle yazıyoruz. üç yüz yirmi dört bölü yüz ve kök içerisinde. Eksi iki yüz seksen dokuz bölü yüz tabi yine kök içerisinde. Bölü bir bölü yüz yine kök içerisinde. Ve devam edersek arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Aynı kökün içerisinde kocaman bir işlem yapabiliriz. Aynı kökün içerisinde. üç yüz yirmi dört bölü yüz. Bunu da on sekizin karesi şeklinde direkt <clears throat> ben kökten çıkartırım. Kökten çıkaralım direkt. Ne yapacağımızı tam karar vermedim ama kökten çıkaralım. Bu da on sekiz olur. yüz dışarıya on olarak çıkar. Ee, iki yüz seksen dokuz yine bunun gibi yaparsan iki yüz seksen dokuzu göreceksin ki on yedinin karesi. Bu da yüz on olarak çıktı. bir zaten birdir. yüz yine on olarak çıktı. on sekiz bölü on eksi on yedi bölü ondan bir bölü on gelir. bir bölü on bölü bir bölü ondan da cevap bir olur arkadaşlar. Üçüncü sorunun cevabı bir olur. Bazen hani farklı farklı yollardan gideyim diyorum. Yapmadığım bilmediğin olaylar vardır. Onlardan sıyrılıp da senin bildiğin, yani şu ana kadar gelmiş olduğumuz kısımlardan gitmeye çalışıyorum. Ondan dolayı tereddüt ediyorum hangi soruları çöz, hangi, hangi yoldan gideyim diye ama en kolay, en basit yöntemden e, seçtiğim en basit yöntem budur arkadaşlar. Buradan gidiyorum.
Dördüncü soruya geldik. Dördüncü soru diyor ki bir bölü sıfır altmış dört, bir artı bir bölü sıfır on altı artı bir bölü sıfır dört. Bunu yaparsak aslında şöyle oluyor. bir bölü sıfır altmış dört, bir bölü kök içerisinde altmış dört bölü yüz artı bir bölü kök içerisinde on altı bölü yüz artı bir bölü kök içerisinde dört bölü yüz. Şimdi on altının, altmış dördün ve dördün dışarıya çıkabilme potansiyelinin olduğunu biliyoruz. Şimdi altmış dört dışarıya sekiz olarak çıkacak. sekiz ve yüz dediğim şey de on olarak çıkacak ve burası bir bölü bir bölü sekiz bölü on artı burası on altı dışarıya dört olarak çıkacak ve bir bölü dört bölü on olarak çıktı. Artı bir bölü dört dışarıya iki olarak çıkacak, iki bölü on olarak çıktı. Bunları bir bölü olduğu için ters çevireceğiz. on bölü sekiz artı on bölü dört artı on bölü iki şeklinde. Ve bunlar da arkadaşlar payda eşitlenirse hepsi sekize eşitlenebilir. Bunu iki ile bunu da dört ile çarparsak on bölü sekiz artı yirmi bölü sekiz artı kırk bölü sekiz toplarsak kırk, altmış, yetmiş, yetmiş bölü sekiz bu işlemin sonucu olacak. yetmiş bölü sekizi de ikiye böldüğünüzde otuz beş bölü dört gibi bir sonuç elde edersiniz ve en sade hali otuz beş bölü dört olur. Beşinci soruya geldik. iki yüz seksen dokuz bölü yüz, e, iki yüz seksen dokuz eksi kök içerisinde kırk dokuz, kök içerisinde yüz, kök içerisinde yirmi beş. Bunların hepsi bir sayının karesi. Mesela iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi, kırk dokuz yedinin karesi, yüz onun karesi, yirmi beş beşin karesi. Bu şekilde düşünürsek dışarıya on yedi eksi yedi bölü on eksi beş olarak çıkarlar. on yediden yedi çıkarsa kaç kalır? on kalır. ondan beş çıkarsa da beş kalır ve on bölü beşten de iki olur bu işlemin cevabı. Altıncı soru iç içe köklerden oluşuyor. İç içe kök dediğimiz şey aslında iç içe parantezdir. Nasıl yapıyoruz? En içerideki parantezi açıp en dışa doğru geliyorduk. Hatırladınız mı? Burada da yine aynı şeyi yapacağız. En içerideki kökten başlayacağız. on altı. on altının dışarıya dört olarak çıktığını biliyorsunuz. Eğer bilmiyorsanız şöyle yaparsınız. on altıyı ikiye bölerseniz sekiz, sekizi ikiye bölerseniz dört, dördü ikiye bölerseniz iki, iki ikiye bölerseniz bir ve böyle derseniz on altı, iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Siz bir sayının karesi şeklinde yazmaya çalışıyorsunuz. Bundan dolayı buraya bir tane veriyorsunuz. Buraya bir tane veriyorsunuz. Bu ikisi gitti. Şuraya bir tane veriyorsunuz. Buraya da bir tane veriyorsunuz. Bunlar gitti. Yani iki ile ikinin çarpımı, iki ile ikinin çarpımı. Yani dört ile dördün çarpımı. Demek ki on altı dediğimiz şey dördün karesidir. Bu da iki kök on altı hatta dördün karesi şeklinde alırsak dört olarak atarsak ikinin yanına çarpma olarak gelir. iki çarpı dört olur ve burada da bir var. bir artı iki çarpı dört. iki çarpı dört de sekiz. bir artı sekiz ne yapacaktır? dokuz yapacaktır. Kök içerisinde dokuz ve kök içerisinde dokuz da üçün karesi ise kök içerisinde üçün karesi diyeceğiz. Bu da kendini dışarıya üç olarak atacak ve bu işlemin sonucu üç olacak. altıncı sorunun cevabı da arkadaşlar üç olmuş oldu. Evet gençler, bu videomuz buraya kadar. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoları beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone değilseniz eğer kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
La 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 la.